Allah Teala Ankebut suresi elli yedinci ayette kullarına tüm canlıların ölümü tadacağını emretmektedir. İnsan fiziki dünyadaki yaşamını sonlandırdığında diğer alemine göç eder. Oradaki insanların kendi hayatları var. Henüz maddi dünyada olanlar ruhun bedenden sonraki hayatını, orada ne hissettiğini, neyle karşılaşacağını hissedemez, bilemez. Bu konuyu Kur'an ayetlerinden ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden öğrenebiliriz. Ölüler buluşacak mı? Ölüler birbirini tanır mı? Diye rivayet edilir. Bu soru üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Evet, ruhumu kudretiyle dinlendiren Allah'a yemin ederim ki, onlar da ağaç tepelerindeki kuşların birbirini tanıdığı gibi birbirlerini tanıyorlar. Dolayısıyla mümin ruhlarının orta alemde birbirleriyle iletişim kurduğunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden biliyoruz. Ayrıca ölülerin yaşayanlardan mesajlar aldığı ve insanların mezarlarını ziyaret ettiğini gördüklerine dair rivayetler de vardır. Müminlerin ruhları nimet içinde, ruhları huzur içindeyken, gayrimüslimlerin ve çok günah işleyenlerin ruhları azapla meşguldür. Bedenler genellikle çürüyüp toprak olduğu ve ruhlar baki kaldığı için ruhlar alemi de denilen ölümden sonraki hayat gaybi konulardandır. Hayatta olan insan ile berzah alemine göçmüş olan kişi ayrı ayrı alemlerdedir. Berzah alemindekilerin de kendilerine göre bir hayatı vardır. Lezzetleri, elemleri, ferah ve sevinçleri hisseder. Fakat henüz madde aleminde bulunanlar, ruhun bedenden sonraki hayatını ve orada kişinin neler hissettiğini, nelerle karşılaşacağını normal duygularla hissedip bilemez. Bu hususu ancak ilahi gerçeklere vakıf olan Peygamberimizden öğreniriz. Mümin ruhların berzah aleminde birbirleriyle görüştüklerini Peygamberimizin hadislerinden anlamaktayız. Ayrıca ölülerin hayattakilerden haber aldıkları ve kabirlerinin başına giden kimseleri gördükleri yine rivayetlerde vardır. Onlar için yapılan dua ve manevi hediyelerin kimlerden geldiğini bilebilirler.
Mümin ruhlar nimet içinde oldukları için, ruhları serbest oldukları için serbest dolaşabilirler ancak kafirlerin ruhları ve günahları fazla olan müminlerin ruhları azapla meşguldurlar. Berzah alemindeki ruhlar iki kısımdadır. Nimet içinde olanlar ve azapta olanlar. İbnül Kayyim'in açıklamasına göre azapta olan ruhlar birbirleriyle görüşmeye fırsat bulamazlar. Onlar bir nevi tutuklu gibidirler. Ama tutuklu olmayıp serbest olan, yani nimet içindeki ruhlar birbirleriyle buluşup görüşürler, birbirlerini ziyaret ederler. Dünyadaki olmuş ve olacak şeyleri müzakere ederler. Her ruh amelde kendi dengi ve kendi derecesinde olan arkadaşlarıyla beraber olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu ise Refikul Ala, en yüksek mertebededir. Ölünün kabri toprakla örtülüp düzlendiği ve insanlar dağılmaya başladıkları zaman kabrin yanında durup şöyle demeyi sahabeler müstahap görürlerdi. Ey falan, la ilahe illallah de. Bunu üç defa tekrar eder, sonra yine ölüye hitaben, ey falan, Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir de diye telkinde bulunurlar. Ölü, ruhun cesedinden ayrılmasından sonra öldüğünü anlamaktadır. Nitekim hadislerden de anlaşıldığı gibi ruhun cesetten ayrılmasıyla nimet ve azap başlamaktadır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Ey insanlar! Şunu biliniz ki Allah'a kulluğa, ibadet ve itaate ve ahiret için azık biriktirme kazancına sarf edilmeyen dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir süs, aranızda birbirinize karşı bir övünme, malda ve evlatta bir çoğalma isteğinden ibarettir. Bunların hepsi de yok olup gider. Çocukların boş bir arsada veya kumluk bir alanda toplanıp akşama kadar oyun oynamaları ve akşam olunca da gün boyunca uğraşıp çabaladıkları ve fena halde yoruldukları, oynayıp oyalandıkları, oyunları bozup evlerine döndüklerinde ellerinde işe yarayacak hiçbir şey olmadığı ve kalmadığı gibi, dünyada ahiret düşüncesinden soyutlanınca çocukların bu neticesiz, sonuçsuz oyunlarından farklı bir durum değildir.
İnsan ömrünün akşamı olunca, ölüm gelince her şeyini yüzüstü bırakıp ahiret evine döner. İşte böyle bir seferinde dünyadaki dünyalık için yaptıkları ne olur veya ne olacaktır? Dünya adına çalışıp topladıklarının, çocukların oyun boyunca yaptıklarını terk edip evlerine döndükleri zamandan ne farkı ne ayrıcalığı vardır. Bunca heves, bunca uğraşı ve boğuşmalardan sonuç bir hiçten ibarettir. Kazanan için de kaybeden için de durum aynı değil midir? Kişiyi işinden, gücünden alıkoyan ve kişinin çok değerli vaktini bir hiç uğruna boş yere harcaması, değerli zamanını öldürmesi demektir. Oyun, eğlence, dilimizde faydasız, gereksiz ve lüzumsuz işlerle zaman öldürmek anlamında kullanılmaktadır. Süs, zinet ne işe yarar? Kişiye bir şeref mi kazandırır? Hayır, süs, zinet olsa olsa bazı görgüsüz, kıt akıllı veya sonradan görme denilen bir takım yaratıkların ve çocukların oyalanmalarına sebep ve vesile kılınan giyimler, kuşamlar ve takılar nevinden değersiz ve sahibine hiçbir onur ve şeref kazandırmayan kıymetsiz oyalayıcı şeylerden ibarettir. İnsanın bu dünyada ahiret azığı toplamak için geldiği bu imtihan sahnesinde oyunlarla, eğlencelerle, gereksiz süslerle ve geçici dünya malı çokluğuyla, zenginlikle ve imtihan sebebi olan evlat çokluğu ile vakit geçirmeye, övünmeye ve böbürlenmeye hiç mi hiç vakti yoktur. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.